Herkese merhaba. Konut piyasası yatırımcılarının ve ev sahibi olmak isteyenlerin aklındaki en büyük soruya odaklanıyoruz. iki bin yirmi altıda bizi ne bekliyor? Gelin uzmanların öngörülerini masaya yatıralım ve geleceğin şifrelerini birlikte çözelim. Hazırsanız dalıyoruz. Evet, son birkaç yıl hepimiz bir bekle gör modundaydık, değil mi? Piyasada bir durgunluk, bir belirsizlik hakimdi. Ama o dönem artık geride kalıyor. Şimdi asıl soru şu. Peki şimdi ne yapmalı? Alım zamanı mı? Satış zamanı mı? Yoksa biraz daha mı beklemeli? İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Peki önümüzdeki dakikalarda neler konuşacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce konutta neden yeni bir döneme girdiğimizi anlayacağız. Sonra herkesin merak ettiği fiyatlar meselesine dalacağız. Ardından Türkiye haritasını önümüze açıp hangi bölgelerin parlayacağına bakacağız. Piyasayı kökünden değiştirebilecek yeni kuralları ve son olarak da tüm bunların ışığında iki bin yirmi altının bir fırsat yılı olup olmadığını konuşacağız. İlk durağımız konutta yepyeni bir dönem. O iki yıllık bekleyişin, o durgunluğun ardından uzmanlar artık piyasanın yeniden canlanacağını, hareketin başlayacağını ve bir dengeye oturacağını söylüyor. Yani kenarda bekleyenler için kartlar yeniden dağıtılıyor diyebiliriz. Ve geldik belki de herkesin en çok merak ettiği konuya, fiyatlar. O meşhur soru, artacak mı, düşecek mi, yoksa bambaşka bir noktada mı buluşacak? Bu gerçekten karmaşık bir denklem. Hadi gelin bu denklemi şekillendiren güçlere birlikte bir göz atalım. Ama durun, bu konuya dalmadan önce çok ama çok önemli bir kavramı netleştirmemiz lazım. Nominal ve reel artış. Nominal artış, hani evinize asılan satış etiketindeki rakam. Ama asıl önemli olan reel artış. Yani o rakamın enflasyon karşısındaki gücü, size kalan gerçek kazanç. Bütün analizimiz bu farkı anlamak üzerine kurulu, o yüzden burası çok kritik. Şimdi iki bin yirmi altı piyasasını bir halat çekme yarışması gibi düşünün. Bir tarafta fiyatları yukarı çekmeye çalışan iki dev güç var. Düşmesi beklenen faizler ve o iki yıldır birikmiş patlamaya hazır talep. Diğer tarafta ise fiyatların düşmesini engelleyen, adeta bir set çeken bir güç var, durmadan artan inşaat, malzeme ve işçilik maliyetleri. İşte iki bin yirmi altıdaki fiyatlar tam da bu iki zıt gücün mücadelesiyle şekillenecek. Peki rakamlar ne diyor? En iyimser tahminlere baktığımızda diyelim ki enflasyon hedefi yüzde yirmi civarında gerçekleşti. İşte bu durumda konut fiyatlarında nominal, yani etikette yüzde yirmi beş hatta otuzluk bir artış bekleniyor. Bunun Türkçesi ne? Evinizin fiyatı kağıt üzerinde artacak evet, ama enflasyonu düştüğünüzde elinize geçen reel kazanç yüzde beş on gibi çok daha makul bir seviyede kalabilir. Şimdi gelelim iki bin yirmi altının belki de en önemli kuralına. Türkiye konut piyasası diye bir şey yok. Artık bu cümleyi unutun. iki bin yirmi altı tamamen lokasyon, lokasyon, lokasyon demek. Bir şehirde fiyatlar uçarken diğerinde yerinde sayabilir. Hatta aynı şehrin farklı yakalarında bambaşka hikayeler yazılabilir. Madem öyle, hadi gelin hep birlikte Türkiye'nin emlak haritasını şöyle bir açalım önümüze. Bu turda en çok parlaması beklenen yıldız bölgeleri, potansiyel sıcak noktalara odaklanacağız.
Başlayalım mı? Ve listenin en başında belki de birçoğunuzu şaşırtacak bir isim var: Ankara. Evet, başkent son zamanlarda reel getiri konusunda İstanbul ve İzmir'i sollamış durumda. Dikkatler burada. Peki başka neresi var? Gözümüzü Doğu Anadolu'ya çeviriyoruz. Bingöl, Elazığ, Van gibi şehirlerde durum biraz farklı. Orada yeni konut üretimi kısıtlı olduğu için var olan evlerin değeri arz talep dengesi gereği artıyor. Yani talep var, ev yok, fiyatlar da doğal olarak yukarı gidiyor. Peki ya hiç modası geçmeyen yerler? Yani o bildiğimiz talebin bir türlü eksilmediği sahil ve turizm cennetleri. Oralarda durum ne? Onların hikayesi bambaşka. Tahmin edeceğiniz gibi Antalya, Muğla, Kuşadası, Bodrum bu bölgeler adeta piyasanın demirbaşları. Neden mi? Çünkü burada iki güçlü motor aynı anda çalışıyor. Bir yanda capcanlı turizm, diğer yandaysa hiç bitmeyen yabancı yatırımcı ilgisi. Bu yüzden bu bölgeler fırtınalı denizlerde bile sağlam duran kaleler gibi. Haritamızdaki turumuza devam edelim. Şimdi de rotamızı artışların biraz daha sakin, daha öngörülebilir olmasını beklendiği bölgelere çeviriyoruz. Her yer aynı hızda koşacak diye bir kural yok, değil mi? Burada özellikle depremden etkilenen ve yeniden inşa sürecinde olan Hatay, Kahramanmaraş, Osmaniye gibi şehirlerimizden bahsetmek gerekiyor. Devletin ve TOKİ'nin öncülüğünde bölgede çok büyük bir yeni konut üretimi var. Bu yoğun arz doğal olarak bölgedeki fiyat artışlarını ülke ortalamasına göre daha makul seviyelerde tutacak bir faktör olarak öne çıkıyor.
Gelelim haritamızdaki son durağa ve belki de en dikkatli olunması gereken bölgeye. Hani başta reel getiri demiştik ya, işte bazı bölgelerde fiyat artışlarının enflasyonun gerisinde kalma, yani reel olarak değer kaybetme ihtimali var. Tekrar altını çizeyim. Bu fiyatlar düşecek demek değil. Etiket fiyatı artabilir ama artış hızı enflasyondan düşük kalabilir.
Uzman tahminleri nereleri işaret ediyor? Özellikle İç Ege'de Aydın, İç Akdeniz'de Denizli gibi şehirlere dikkat çekiliyor. Bu bölgelerde yaşanabilecek nominal artışın genel enflasyon oranını yakalayamama potansiyeli var. Yani evinizin değeri artsa bile alım gücünüz o evle birlikte aynı oranda artmayabilir. Tamam, fiyatları konuştuk, bölgeleri gezdik ama hepsi bu değil. Bir de masanın üstünde duran ve iki bin yirmi altıda tüm oyunu değiştirebilecek iki büyük yenilik var. Yani devletin getireceği yeni kurallar. Bunlar herkesi, alıcıyı da satıcıyı da ilgilendiriyor.
Nedir bu değişiklikler? Birincisi, Değer Bilgi Merkezi adında yepyeni bir sistem geliyor. Amaç ne? Şeffaflık. Yani her evin gerçek değerinin daha net bir şekilde ortaya konması ve o akıl almaz spekülatif fiyatların önüne geçilmesi. İkincisi ise vergilerle ilgili. Hani o belediyenin belirlediği rayiç bedelle evin gerçek piyasa değeri arasında uçurum vardı ya, işte o makasın kapanması gündemde. Bu ne demek? Ev sahipleri için potansiyel olarak daha yüksek vergiler demek.
Peki, bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Geldik en önemli soruya. Tüm bunları alt alta koyunca iki bin yirmi altı bir fırsat yılı mı, değil mi?
Uzmanların bu konudaki görüşü oldukça net aslında, diyorlar ki eğer krediyle uğraşmayacak, kenarda nakit paranız varsa işte o zaman iki bin yirmi altı sizin için tam bir alım fırsatı yılına dönüşebilir.
Bunu destekleyen çok somut bir veri var bakın. Bu çok çarpıcı. Şu anda İstanbul'da bir evi alıp kiraya verdiğinizde o evin parası kendini sadece on beş on altı yılda geri ödüyor. Bu amortisman süresi denen şeyin bu kadar düşmesi yatırımcılar için gerçekten çok güçlü, yeşil bir ışık demek.
Hadi o zaman her şeyi toparlayalım ve iki bin yirmi altı için aklınızda kalması gerekenleri dört maddede özetleyelim. bir. Fiyatlar düşecek diye beklemeyin. iki. Faizler düşmeye başladığı on, satışlarda rekorlar kırılabilir, piyasa çok hareketlenecek. üç. Fiyat artışları büyük ihtimalle enflasyonla başa baş gidecek. Ve dört. En önemlisi iki bin yirmi altının hikayesi tamamen bölgesel farklılıklar üzerine yazılacak.
Ve şimdi top sizde. Bütün bu anlattıklarımızı, bu verileri ve tahminleri alın ve kendi hedeflerinizle, kendi durumunuzla birleştirin. Ve kendinize sorun. Tüm bunlar ışığında iki bin yirmi altı sizin için bir fırsat yılı olacak mı?